Bugün hava nasıl? Hava durumunu merak eder misiniz? Pencereden dışarı baktığımızda havanın nasıl olduğunu hemen görebiliriz. İşte hava durumunu öğrenmek bu kadar kolay. Bugün güneşli bir gün mü yoksa yağmurlu mu, rüzgarlı ya da karlı mı? Hiç bulut var mı? Dışarısı sıcak mı yoksa serin mi? Ne giyeceğimize, ne yiyeceğimize ve ne oynayacağımıza hava durumuna bakarak karar verebiliriz. Bu yüzden dışarı çıkmadan pencereden gökyüzüne bakarız. Ama hava durumu sürekli değişebilir. Sabah piknik yapmak için evden çıkıp yağmurdan ıslanarak eve dönebilirsiniz. Gün içinde hava rüzgarlı, bulutlu, yağmurlu, sisli ve karlı. Hava durumu mevsimlere, aylara, günlere, hatta saatlere göre bile değişebilir. Bir gözlem defteriniz var mı? Hava durumuna bakarak gözlemlerinizi defterinize çizebilirsiniz. Havanın ne kadar sıcak olduğunu da yazabilirsiniz. Hava durumu değişince kuşların, arıların, bitkilerin ne yaptığını siz de merak ediyor musunuz? Hangi mevsimde olduğumuzu ağaçlara bakarak fark edebilirsiniz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Biliyor musunuz? Her mevsimde bütün canlıların yaşamı değişiyor. Bakın, kuşlar daha sıcak yerlere göç ediyor. Bazı canlılar da kış uykusuna yatarak enerji depoluyor. Siz de gözlem yaparak hava olayları hakkında daha çok şey keşfedebilirsiniz. Bakın, burada lapa lapa kar yağıyor. Burada çok rüzgarlı. Buradaysa çok yağmurlu bir gün var. O gün sürekli hareket eden bulutlar varmış. Bulutlar havada asılı duran bir sürü su damlasından oluşuyor. Ne kadar etkileyici değil mi? Bir hava gözlemcisi olarak yeni bir şey öğrenmeye ne dersiniz? İklim. Daha önce duydunuz mu? Dünyanın neresinde yaşadığınızı biliyor musunuz? Yaşadığınız yer denize yakın mı? Yüksek bir yerde mi? Çok rüzgar esiyor mu? Yazlar nasıl geçiyor? Kışın neler gözlemliyorsunuz? Çok yağmur yağıyor mu? Peki kar? Tüm bunlar iklimle ilgilidir.
Ülkemizde aynı günde farklı bölgelerde farklı hava koşulları yaşanabilir. Örneğin dağlara kar yağarken deniz kıyılarında hava parçalı bulutlu olabilir. Yaz aylarında Akdeniz bölgesinde güneşli bir gün yaşanırken Karadeniz bölgesinde yağmurlu bir gün yaşanabilir. Sizin yaşadığınız yerde yazlar ya da kışlar nasıl geçiyor? Hava durumunu düzenli takip ederek mevsimleri fark edebilir, yaşadığınız yerin iklimini tanıyabilirsiniz.